Dün coğrafya kaderdir dedik. 100 yıldır ülkelerimizin, şehirlerimizin enkaza dönüşmesini, insanlarımızın kıyımlardan geçirilmesini izledik. Çaresizlik, güçsüzlük. Bütün güçler bizim coğrafyaya akın etti. Rejimler kurdular, haritalar çizdiler, milletleri parçaladılar, kaynakları sömürdüler. Etnik, mezhebi ya da başka ne kadar farklılık varsa hepsini çatışmaya dönüştürdüler. Ama artık o tarih bitti. Onlar güç kaybetti. Biz güç kazanmaya başladık. Kendimizi, coğrafyamızı, ortak alanlarımızı yeniden keşfettik. Önce kendimiz toparlandık, sonra bölgemizi toparlamaya başladık. Tarih tersine dönüyordu ve coğrafya yeniden toparlanıyordu ve biz artık bütün kapıları açıyorduk. İşte bu yüzden bugün coğrafya silahtır diyoruz. Bu öyle bir coğrafya ki Atlantik kıyılarından Pasifik kıyılarına uzanıyor. Yeryüzünün merkez kuşağını oluşturuyor. Bütün medeniyetlerin, dinlerin, insanlık tarihinin merkez coğrafyası burası. Kaynakların, deniz geçişlerinin, kara ticaret yollarının ve bilinen esaslı jeopolitik teorilerin hepsinin merkezi. Bütün büyük imparatorlukların adresi bu coğrafyaya. Kim hakim olursa dünyanın şeklini o belirleyecek. Bu hep böyle olmuştur. Uyandık ve işte bu coğrafyayı harekete geçirmeye başladık. Yine böyle olacak ama bu sefer biz olacağız. Coğrafya silahtır, evet. Bu öyle güçlü bir silah ki dünyayı yerinden kaldırır. Yeryüzünün merkezini, eksenini değiştirir ve o silahın sahipleri bizleriz. Yeryüzünün merkezi bizleriz. 21. yüzyıl boyunca böyle olacak. Batı'nın son 500 yıllık sömürge ve hükümranlık dönemi sona erdi. Batılı güçler zayıflarken öyle bir güç boşluğu ortaya çıktı ki birçok ülke bu boşluğu doldurmak için harekete geçti. İlk harekete geçenlerin hepsi güç erimesi yaşıyor bugün. Hırpalandı, zayıfladı. Çünkü düşüncesizce hırslarıyla hareket etti. Sadece Türkiye inanılmaz bir şekilde gücünü sürekli arttırdı ve bu güç arttırımı çok daha hızlanarak devam edecek. Çünkü Türkiye'nin Selçuklu, Osmanlı gibi imparatorluklar aklı yol gösterici oldu. Geniş coğrafya hareketliliğinin yol haritası oldu. Çünkü Türkiye'nin diğerlerinden farklı olarak coğrafya ölçekli ortak kurucu özellikleri ve bağları çok daha güçlüydü. Bu yüzden rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir süper ülke inşa edilmiştir ve o Türkiye'dir. Bir süper coğrafyanın temelleri atılıyor. Bir süper kuşak hazırlıkları yapılıyor. Belki de Osmanlı'dan sonra ilk kez ve daha geniş bir coğrafyada bir ortaklıklar haritası çiziliyor. Öyle PKK ile, DAEŞ ile, İsrail saldırganlıkları ile durdurulamayacak bir tarih akışı güç kazanıyor ve her şeyi yerinde ediyor.
Evet, coğrafya kaderdir ancak bunu coğrafya silahtıra dönüştüren akıl artık harekete geçmiştir. Tarihin de coğrafyanın da değişmesi artık engellenemezdir. Suriye özgürlüğüne kavuştu. Sadece bu bile güç haritasını hemen değiştirdi. Türkiye etkisi Suriye'yi dünyanın merkez güçlerinin çatışma alanı olmaktan çıkardı. Ülkeyi siyasi ve ekonomik olarak toparlama dönemini başlattı. Şimdi yenileri geliyor. Hepsinin sonrasını bir düşünün. Hepsinin toplanan gücünü düşünün. Dünyada nelerin değişebileceğini düşünün. Şimdi Suriye üzerinden Lübnan ve yakın bölgede neler olabileceğini anlamaya, ölçmeye çalışıyoruz. Bütün dünya tartışıyor. Bir adım sonrasını öngörmeye çalışıyor. Bu yüzden Suriye'deki değişimin bölge genelinde ve küresel ölçekte etkilerine yoğunlaşmamız şarttır. Şöyle bir özet yapalım. Suriye'den hemen sonra Somali, Etiyopya barışı. Sırada başka neler var? Suriye devrimcileri 10 gün içinde Şam'daki Baas rejimini devirdi. ABD, Avrupa, İran, Rusya, bölge ülkeleri denklemine sıkışan korkunç bir iç savaş, İsrail ve İran işgali yaşayan ülke kurtuldu. Dünya Suriyeli devrimcilerin, Türkiye'nin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bunu nasıl başardığını tartışa dursun. Türkiye durmadı. Hemen ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan Somali ile Etiyopya'yı barıştırdı. İki ülke savaşın eşiğine gelmiş. Somali'nin bölünmesine kesin gözüyle bakılıyordu. Etiyopya'ya deniz geçişi verildi. Somali'nin bölünmesi engellendi. Etiyopya Afrika'nın en kalabalık ülkelerinden, en güçlü ekonomilerinden. İki ülke Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geldi ve imzalar atıldı. Artık savaş yerini işbirliği ve ortaklıklara bıraktı. ABD'nin, İngiltere'nin, Avrupa ülkelerinin ve bazı bölge ülkelerinin tezleri bir anda çöktü. Somali Akdeniz'in, Kızıldeniz'in okyanusa açıldığı kapıyı kontrol ediyor. Türkiye Somali'ye ordu kuruyor. Denizlerinin güvenliğini sağlıyor. İçeride terörle mücadelesine yardım ediyor. Çok büyük doğalgaz ve petrollerin işletilmesi için ortak çalışıyor. Erdoğan Ocak ayında iki ülkeyi de ziyaret edecek ve yine çok hareketli sonuçlara tanık olacağız. Türkiye'nin Akdeniz'e güç inşası, Hint Okyanusu'nda güç inşası Somali üzerinden birleşiyor. Bölgesel gücü küresel güce dönüştüren dev adım buralarda atılıyor. Şimdi Sudan iç savaşı bitirilecek. Lübnan koruma altına alınacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Somali ile Etiyopya arasındaki krizi çözdükten sonra Sudan iç savaşını bitirmeye dönük girişimlere başladı. Sudan yönetimiyle Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteklediği güçleri yatıştırmaya, Sudan Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki çatışmaya son vermeye çalışıyor. Ve kuvvetle muhtemelen bu sağlanacak. Doğu Afrika'nın en güçlü ülkelerinden Sudan bölünmeden kurtarılacak. Sudan Kızıldeniz'i kontrol eden en güçlü ülkelerden biri. Buradaki barış bütün bölgeyi rahatlatacak.
Suriye'den sonra Lübnan hükümeti Türkiye'den yardım istedi. Bunu insani yardım olarak algılayabilirsiniz. Ama Lübnan çok açık İsrail tehdidi altında. İsrail karşısında tamamen savunmasız ve Lübnan Suriye aslında tek coğrafya. Bence Türkiye Lübnan'ı koruyucu bir rol üstlenmeye hazırlanıyor. Hem Lübnan'ı korumak, hem Suriye-Lübnan ilişkilerini yumuşatmak, hem de Türkiye'nin Lübnan'da güçlü bir savunma hattı kurması için yepyeni bir süreç başlatıyor. Bin yıllık akıl, bakın nasıl yeni haritalar çiziliyor. Zihinlerinizi rahat bırakın. Çok kısa zamanda olağanüstü gelişmeler oldu, oluyor ve Türkiye hepsinde başrolde. Coğrafyanın bin yıllık aklı siyasi genetiği harekete geçmiş durumda. ABD ve Avrupa'nın harita parçalanması planlarına karşı Türkiye'nin coğrafya bütünleşmesi planları inanılmaz başarılı gidiyor. Bence bu hız daha da artacak ve devam edecek. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne, Karadeniz'den Hint Okyanusu'na, Orta Asya'dan Doğu Afrika'ya, Pakistan'dan Kuzey Afrika'ya, Kızıldeniz'den Basra Körfezi'ne kadar bir coğrafya dirilmesi, bir ortak bilinç söz konusu. Bunu basit ikili ilişkilere sıkıştırmak bizi körleştirir. Geniş coğrafyadaki bütün ülkelerin arayışları birleşiyor aslında. Bir ortak, ulusüstü anlayış kendini hissettiriyor. Bu yönde adımlar hızla atılıyor. İşte süper kuşak, süper coğrafyanın sarsıcı adımları bunlar. Başarılı olacak çünkü bu aklı felç edenler küresel ölçekte güç kaybediyor ve biz o büyük boşluğu dolduruyoruz. Türkiye'nin öncülüğünde büyük coğrafyada inanılmaz bir jeopolitik harita şekilleniyor. Sarsıcı eksen kaymaları yaşanıyor. Daha çok yaşanacak. Türkiye çok büyük bir ülke. Suriye meselesini bütün bu boyutlarıyla birlikte düşünün. Zihninizdeki bütün haritaları ve ezberleri değiştirin.